Merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir kulüp arkadaşımızın kutu açılışını yapacağız. Yine Muhammed var. Yan hesabını açacağız. Merhaba Muhammed.
Merhaba.
Heh.
Yani 47 kutu geçenki gibi bütün
O yani bir 20 dakika sürdüydü.
Brawl Pass de yok.
Yani bu ideali bence.
Sürmüştü.
Bu da efsaneli.
Bence ideali aynen.
Bence bu ideal yani.
Emek emek yine 55-56'ya kadar gelmişin. Yine bu bayağı sürer.
Sonuncu kademeye kadar garanti biriktirecektim de
55, 59, 99.
Aha.
bir şey fark ettim, hani ne olur ne olmaz. Her bir kademe 600 istiyor. Ben 500 hesaplayınca tam çıkmıştı da
6'ya kadar açmış, 7'de hiçbir şey açmamış.
Evet.
ondan ötürü bir sıkıntı oldu.
Aha.
Şimdi ben böyle yaptığımda çıkan jeton katlayıcılarıyla da yardımıyla her gün bir kademeyi garantileyeceğim.
Anladım. Ha ta.
Maçlardan 200
Açamadım, açamadım.
200 jeton katlayıcı, 200 de günlük görevler ki bu sırada da gelen
Çünkü açamadım.
Çünkü
2-3 görevde de hani 55'ten 65'e 5 kademede öyle ilerleriz inşallah.
aynen o 10 gün kaldı çünkü bitmeyebilirdi. En azından iki kat iki kat daha iyi tabii.
Normalde umurumda olmaz, hani Brawl Pass yok sonuçta, kostüm gelmeyecek ama pin pack, rozet paketi, olarak rozet paketi olduğu için onu almak istedim.
Heh, heh, heh. Ha, onu sevdiğin için. Ben de hiç önemli değil benim için rozetler ama.
Ama başlayalım biz açmaya kutuları.
Bakalım hadi bakalım. Burada kaç karakter vardı? 7 tane. Herhalde en az bir 3-4 tane bekliyoruz değil mi? Oy.
Ya yok, bence bayağı çıkar. 2 tane ender çıkar. Ondan sonra süper enderler yok.
Ya dün şeyi açtıydık. Ege'ninkini açtık. 2 tane çıktı.
Yalandan
2 tane çıktıydı.
Kupa yolunda da birkaç kutu var yanılmıyorsam.
Tamam bakalım.
Bakalım. 56 bir şey yok. Zaten 2 yap.
O zaman önce onları bir aradan çıkaralım. Kafa karıştırmasın. 79. Bundan bir şey çıkmaz.
Brock.
En yakın.
Bir de kutulardan Brock çıkacak.
Olsun, Brock çıktı.
Evet, bro.
Brock geldi.
Bugünlerde Brock'la oynamayı seviyorum.
İyi.
Brock en baştan alsan çok iyi olur.
Buradan katlama çıktı iyi en azından. Bunları sen alırsın. Zaten geçiyorum.
Alırım.
Yok bir şey çıkmadı. Hadi yavaş yavaş artık bir şeyler. 41'de çıkıyor mu? Yani çıktı.
Çıkıyor.
Her zamanki gibi benim bu lanetim oldu herhalde. Her açtığım insanın Jack'i çıkıyor.
Yeni başlayanların.
Ben anlamadım artık.
Yalnız daha enderler var. Enderler var.
İnşallah. Yani çıksın da yani bir şey çıksın. Lütfen bir şey çıksın ha.
Çıksın çıksın.
O 34 çıktı.
Kalite.
34 çıktı. Bir şey geliyor.
Çıkıyor çıkıyor, adam çıkıyor.
Garanti. Yalnız şöyle bir güzel durum var.
Ne çıkıyor, ne çıkıyor,
Garanti karakter çıkıyor.
Aynen.
ne çıkıyor, ne çıkıyor.
Benim ne aksesuarım ne.
Bence daha güzel.
Bakalım ne çıkacak.
Daha güzel günlermiş.
Sırayla geçen büyük kutulardan
El Primo!
Aynen. O çok.
El Primo çıktı.
şey etkinliklerde işe yarıyor.
Ne diyorum ben? Piçoç.
İki karakter çıktı şimdilik. Bundan 42 geldi. Gelir mi?
Yok, 42 de olmuyor yalnız.
42 de olmuyor mu?
42 aşağısı.
Lan sinirlendirmeyin.
41 ve aşağısı.
O zaman direkt geçiyorum böyle, gördün mü?
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
56.
Ba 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 ba.
45.
Sirac ne yapıyorsun?
Aa bak geldi. 45'e geldi bu sefer. Siraç'cığım sus.
45'e geldi.
Anam Rosa.
Rosa geldi.
Aa, yalnız
Aa,
bir şey durum ya.
Aynen.
45'e geldi. Ben daha önce
Bu da senin güzel şansın için ya.
çok
51.
çıkmıyor.
51.
Beklemiyoruz.
Tabii ki de.
Hadi bir 6-7 artık. Bir kere bana 8 çıktıydı bir kere. Onda da haberim yok yani. Muazzam bir şeymiş o.
Onda da Spike çıktı. Değil mi?
21'e geldik. Yarıladık neredeyse yolu.
Aynen. 2 karakter.
Karakter.
4 karakter iyidir bence.
Amber.
Brock.
Onu saymıyorum. Onu saymıyorum.
Enderler. Crow saymayız. Bu karakter iyidir de bu karakterlerin ikisi ender olunca meh yani.
Dur.
Adam gösterip duruyor.
Yani.
Amber member gösteriyor.
Haydi.
Ah be.
Oha. Oha.
89.000.
86 nedir ya?
Ah.
Ha bunu geç.
Kime ver? Adam Leon falan çıkarsa.
Yuh. Daha da yükseliyoruz Muhammed. Nedir bu?
Adam
Ya yükselsin çıkar elbet ya.
Aa!
Eder.
Aa!
Sprout çıktı.
<laughs> Sprout çıktı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ha, tamam.
Size bir şey diyeceğim. Benim ilk hesabımda da bakın.
Aa.
İlk hesabımda
Aa.
Evet.
enderlerim yokken
Aa.
Aha.
ender bir tane ender çıkmıştı.
Aa.
Barley çıkmıştı. Ondan sonra Sprout çıktı.
Şaşırdım.
Yani benim şansıma ilk şeyim Sprout'tu.
Fakir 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 bana.
Gene Sprout.
Aynen, şansın devam ediyor.
Böyle keşke ilk hesabımda olmayan bir şeyler çıksaydı.
Fakir fakir hala yapamıyorsa yapacak mısın?
Mortis falan çıksaydı ama
Yapmak.
En azından çıktı, boş ver. Tabii canım.
en azından çıktı yani.
55.
Baba bu kimdir?
Şaşırmıyor.
Bu kimdir?
Güzel karakter çıktı sonuçta.
Aynen. Ya hiçbir şey dün Ege'de hiçbir şey çıkmadı.
Bu kimdir baba? Bu kimdir?
Hadi artık 6. 6 çıkaramıyoruz ki.
Baba bu kimdir? Bu adam kimdir şu?
Ama biz de küçük büyük kutulardan falan çıkardık yani.
Aynen.
Baba şu kimdir?
Dur.
Yol üzerindeki elmasları ve altınları da alabilirsin sana zahmet.
Neyse.
Tamam. Onları. Bundan da bir şey çıkıyormuş. Yok. O kadar da değil yani. Bunları geçiyorum.
Sprout'un yeni aksesuarı.
Efsanevi çıkacak.
43. Ya bir efsanevi çıkarsam başkasına bu.
Sprout'un.
Daha başka bir şey istemiyorum.
Aynen. Daha başka bir şey.
Dünya gözüyle bir göreyim sadece.
58.
Sende efsanevi vardı diye yanılmıyorsam.
Ya size yani bir açtıklarıma.
Doğru doğru. Dünya gözüyle bir
Yani çok
Ne yapıyor?
klandaki birine çıkartsak. 67.
şanssızlık.
Yine senin şansına hadi 8 yazıyor bak.
Hadi artık yani. Ha yani çok. Benim şansımı karıştırma. Benim tamamen senin şansın olsun.
Ben şimdi baba şimdi bu duvarı yaptım ya abi.
Hadi bakalım.
Dur.
Şimdi bu aksesuarımı
Ya Sprout daha ne isteyeyim yani.
Tabii.
kullandım. Da ne oluyor göreceksin şimdi.
Belki bir karakter daha bekliyorum be.
Bak bak şimdi, bak şimdi.
Hadi lütfen.
Çoo!
Hadi bir karakter.
Kaybettim.
Ya süper enderler var ya.
Nasıl oldu bu?
Çıkar diye umut ediyorum. Hani
Ya Allah'ım ya Rabbim şuna bak ya.
kardeşim.
Kaçıncı mega ya?
Olsun ya, bence Ege'den daha fazla az kaldı. 10 kutu, 10'dan az kutu kaldı ya. Öyle yani kutu kaldı galiba.
Aynen.
Son kutuda bir sürpriz yapacağım galiba.
Yuh.
Bence artık çıkmaz.
104 ne ya?
Bence artık çıkmaz.
Ne diyelim?
Allah'ım inşallah.
Hadi lütfen artık ya. Allah'ım.
9 çıkar.
62.
Çıkmıyor.
Aynen son kutulara geliyoruz. Ay bunu almıyorduk.
Abi bak bana da Sprout çıktı.
Hadi bakalım.
Bana da Sprout çıktı.
Mega kutu.
Abi bak yarın cuma.
Allah.
Cuma mübarek gün. Allah'ım ya Rabbim hadi bak.
Sprout'u geliştir.
Ah şükür 6'yı çıkarabildik yani. Sonunda yani.
De.
Abi bak Sprout'u geliştirdim.
Dur.
Çok güzel yaptım.
Ve böyle. Bakalım bir süper ender daha geliyor büyük ihtimal.
Hadi lütfen efsanevi ol. Bibi çıktı ya.
Ya Bibi de iyi.
Ama benim beklediğimden daha iyi geldi en azından.
O en azından
Olsun ya, Ega'ya hiçbir şey çıkmamıştı.
En azından karakter çıktı.
aynen. Yaklaşık o da senin gibi.
Yok canım, ben destansı çıkarttık.
Tabii tabii.
Gizemli çıkarttık. Daha ne isteyelim yani.
Seninki daha iyi. Muhammed teşekkürler.
Düet maçlarında mesela.
Evet. Aynen.
Asıl ben teşekkür ederim.
Ya eğer böyle biriktirirlerse kulüpten arkadaşlar beraber açmak isterlerse yine böyle etkinlikler yapabiliriz. Diğer arkadaşlara da buradan söyleyeyim.
Açarsınız beraber.
Tabii. Sen öteki sezonda istersen yapabilirsen bunu şey yap, biriktir yine
Bot
Ben zaten hani ikisini de biriktireceğim ya. Beraber açarız. Hani benim zaten var.
tam.
Gohan'da biriktirmek var da hani önceki sezonlarda da biriktirdim.
<laughs>
Sana vermemiş. Kendim açmıştım. Hatta arkadaşlarımın da biraz çok isteği üzerine.
Ay sağ ol sağ ol.
Mesela sen Leon'dan çıkmıştı bana.
Güzel oldu o. Güzel oldu o. Öteki sezonda yine açalım. Beraber açalım, güzel oluyor. Eğlenceli oluyor.
Ya.
Biraz şanssız oluyorum ama olsun.
Özellikle hani bak ama senin son zamanlarda şanssız hissetmenin nedeni
Şimdi
Bitti benim. Hiçbir şey yok artık.
demiş olman. Efsaneviler kalmış olman.
Benim bitti yani şey.
Efsaneviler kaldı. Bütün karakterler çıktı neredeyse aynen.
Tabii tabii.
O sebepten ötürü hani çıkmıyor.
Bitti yani. Ya dün ben şey
Ama bak mesela bana güzel karakterler çıkardın işte.
güzel çıkıyor ya. Böyle heyecanlanıyorum. Ben yeni şey mi açsam, hesap mı açsam? Var benim aslında da. İki tane hesap var. Onlar da yavaş yavaş doluyor.
Ya
Kutu açması zevkli.
Maksat kutu açmak.
Ben aynen bitti, şey de yok yani, bunlar da fullendi.
Aynen öyle. Baksana hani
Bir bunlar kaldı. Bunlar da artık Allah'lık.
biraz aşağı kaydır, hangi karakterler kalmış geriye?
Dur.
Efsaneviler yani.
Yani şeyler kaldı. Crow.
Aynen gelirler.
İnşallah. Sabredeceğiz. Muhammed teşekkür.
Ama Leon, Amber yani
Tamam. Kapatalım artık. Tamam.
evet.
Ba.
Ya bunlar ne yapıyor yani, yatıp da senin oyuna girmeni mi bekliyor?
Ba.
Girer
Ba bir tane hesap
Tabii.
girmez bizi davet
Tabii tabii.
açtım.
atıyor sana.
Bayağı taşla başladım baksana.
Allah'tan az kişi var ha. 10 kişi var.
Ba bir tane hesap açtım.
Muhammed teşekkürler.
Bayağı taşla başladım.
Bizi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, siz de katılmak istiyorsanız kutularınızı biriktirin, beraber açalım. Teşekkür ederiz. Bay bay. Hoşça kalın.